Herkese merhabalar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kızıma almış olduğum tasma ve künyeden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, tasmamız burada. Kızım bak, sana tasma aldım. Ne güzel. Şimdiden sevdi. İnşallah anlaşırız bu konuda. Uslu uslu takarsın diye düşünüyorum.
Bu nedir lan?
Künye niye aldım? E, tasma niye aldım? E, kızımız büyüyor. Büyüdükçe de daha da yaramaz olmaya başlıyor. Yani artık belli bir süreden sonra aile bağı gibi bir bağ oluşmaya başlıyor. Yani kedisi olan veya köpeği olan benim ne demeye çalıştığımı anlıyordur. Bu sevimli evcil arkadaşınızı kaybederseniz ne kadar üzüleceğinizi az çok olsa tahmin edebiliyorum. O yüzden ben bir adım attım. E, kedime bir tane tasma aldım. Umarım beğenirsin. Yanında bir de künye aldım. Seni kaybedersek bulabilelim diye. Çünkü sen bayağı yaramaz olmaya başladın. Seni yaramaz. Künyemiz de şu şekilde kargodan bugün geldi. Şöyle bir poşet içerisinde neredeyse boş diyebilirim. Şu kısımda bir şeyler var ama. Bakınız. Çok küçük bir şey. iki buçuk santimetrelik bir künye aldım arkadaşlar. Hem küçük hem rahatsız etmeyecek bir şekilde. O zaman hemen künyemizi açalım. Evet, daha biz bunun kızgınlık dönemiyle uğraşacağız. Sen kızgınlık döneminde akıllı olacaksın ha. Neyse tamam, hadi bırak bırak. Tamam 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 tamam.
Tamam tamam.
Pes ediyorum ben. Ah, sen bununla biraz oyna. Ben de bu arada senin şu künyeni açmaya çalışayım. Taram. Künyenin ağırlığından ve sağlamlığından bahsedecek olursam arkadaşlar, metal bir şey kullanmışlar ve oldukça hafif, yani hiçbir şey değil yani. Çok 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 hafif. Yani künyeden inanın ki şu halka daha ağır <laughs> diyebilirim. Evet, hemen şunu geçirelim şu şekilde. Kızım sen sabırsızlıkla bekliyorsun değil mi? Bakalım bunu taktıktan sonra ne tarz tepki verecek merak ediyorum. Bir de şuradan geçirelim lütfen.
Two hours later.
Evet arkadaşlar, künye ile tasmayı birleştirdim. Ortaya şöyle bir şey, şöyle bir görüntü çıktı. Şimdi birazdan bunu kızımıza takacağız. Bakalım ne tepki verecek. Sevecek mi, sevmeyecek mi? Evet, kendisi de geldi. Hanım kız, bak. Beğendin mi? Şimdi bunu sana takacağız, tamam mı? Uslu uslu takacaksın, çıkarmayacaksın. Kaybolduğunda arka tarafını okutacaksın. Bak bak buraya bak. Kaybolduğun zaman arka tarafını okutacaksın. Diyeceksin ki bu numarayı arayın. Tamam. Evet, bence anlamıştır. O zaman hemen takalım. Hadi gel. Evet kızım. Sevdin mi künyeni? Tasmamızı taktık. Hanımefendi şu an kendini çok değişik hissediyor. Şu tepkiye bak ya. <laughs> Lucy'den yorumları alalım. Nasıl? Beğendin mi? Alışması biraz uzun sürecek ama bakalım. Kızım bu tarz tasma olaylarına hiç alışık değil. Bu arada tasmanızı kendi isteğinize göre de tasarlayabiliyorsunuz. Şeklini, yazısını, rengini, bu tarz özelliklerini kendi isteklerinize göre de değiştirebiliyorsunuz. Kızım, at gibi koşuyorsun. Hayırdır? Hey, sana diyorum. Ne oldu oğlum? <laughs> Tasmayı sevdin mi? Bakayım. Nereye? Keyifler nasıl? Lucy Hanım?